Merhaba arkadaşlar, Ekim ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ekim ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Ayrıca bilmeyenler için geçtiğimiz on iki gün içinde tüm burçların Ekim ayı genel ve zen açılımları da halihazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Ekim ayı kariyer enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ekim ayı Koç burcu kariyer. Bir de şuradan destek alalım. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımızı Ekim ayı en destekleyici kariyer mesajlarını sevgi ve dayanışmayla aldım, kabul ettim. Bakalım şimdi Ekim ayı itibariyle neler mümkün. Öncelikle e, güçlü bir bakış açısı, rasyonel zihinle güçlü perspektifler geliştirmek, olayların e, geniş kapsamlı görülmesi vardır burada. Büyük resmi gördüğünüz bir bakış açısı var. Çürük yumurtalarla sağlıklı yumurtaları birbirinden ayırma zamanı gelmiş. Yani olumsuz alışkanlıklar, olumsuz düşünceler, duygular, olumsuz kavramlar, olgular artık yaşamınızdan kesinlikle bilgeliğin ve aklın kılıcıyla ayrılmalı. İradeyle yapacaksınız bunu. Sınır belirleyeceksiniz. Olumsuz olan her şeyle, uyumunuzu bozan, efendim yol, yolu yolculuğu gölgeleyecek, sizi irade felci, paralize olmak haline ya da kararsızlığa sevk edecek ya da size esaret yaşatacak her şey ve herkesle sağlıklı sınırlar belirleme zamanı. Hitabetinizin güçlü olduğu bir dönem, bilgi dağarcığınıza, kelime dağarcığınıza, ifadenize, iletişiminize ve iletişim network ağlarınıza güçlü yatırım yapabilecek olduğunuz bir döngü.
Şimdi zaten sınır belirlemek demişken e, artık hayrınıza hizmet etmeyen bir şeyler yıkılıyor, dökülüyor burada. Şimdi yaşam çarkımızdaki dilimlerin iç içe devindiğini devamlı dile getiriyorum biliyorsunuz. E, bazen özel hayatımızda yaşadığımız bazı meseleler kariyer yaşamımızda odaklanmamıza engel olabiliyor. Her ne olursa olsun, hangi alanda olursa olsun, burası e, özel yaşam da olsa, kariyer yaşamı da olsa artık e, sıkışmış eski bir enerji var burada. Değişmesi gereken bir şeyler var. Yaşamınızdan çıkıp gitmesi gereken olgular, kavramlar var. Bazı varoluş biçimlerinizde dahildir. E, buraya dikkat edin oldu mu? Burası önemli. Çünkü burası bıçak sırtıdır. Burada eğer e, konfor alanında hissettiğiniz için tutunursanız, durursanız, efendim bağımlılık geliştirdiğiniz için ya da kaygı duyduğunuz için eskiye tutunursanız, sarsıntılı, hayrınıza hizmet etmeyen birilerine, bir şeylere tutunursanız, e, buradaki netlikle hareket edemez ve değişimi deneyimleyemezsiniz. Yenilikleri deneyimleyemezsiniz. Burada yenilikçi ve özgürlükçüsünüz. Keşfe açıksınız burada. O öğrenmeye, araştırmaya, efendim çözümlere, ilhamlara, fikirlere açık bir zihinle hareket etmeniz gerekiyor ve net bir iletişim gücüyle ve sağlıklı sınırlar belirleme yetisiyle hareket etmeniz gereken bir kariyer döngüsü var burada. Şimdi tekrar bir şeyler geride bırakılıyor. Bırakılmalı bazıları içinde. Bazıları bıraktı bile, tebrikler. Ama bir diğer grubun artık bir şeyleri geride bırakması gerekiyor. Kaotik bir döngüyü geride bırakarak zihinsel anlamda düze çıkışı deneyimleme zamanı gelmiş. Düze çıkış, özgürlük, depresyondan çıkış, güzelliklere doğru ilerleyişle ilgili irade sahibi olmak gerekir burada. E, çünkü eğer sen kendini seçmezsen, sen kaosun içinde kalırsan ne özgürleşebilirsin ne düze çıkabilirsin. Kaosun içinde kalırsın. Buna gerek yok. Burada ileri doğru, berraklığa doğru, güzelliğe doğru, mutluluğa ve doygunluğa doğru ilerlediğin bir kariyer yolculuğu olmalı Ekim ayı itibariyle. Şimdi burada ne yapsaydın, ne yapsaydın huzurlu, doygun, neşeli, keyifli hissederdin. Bütün duyguların dolu dolu ve dengeli olurdu. Şimdi burada bazı seçimler yapman gerekiyor olabilir. Bazıları zaten biliyordur kendisini neyin manen doyuracağını. Ee, burada önce bu kariyer yolculuğunda manevi doygunluğa, özellikle manevi e, dengeye doğru hareket etmek çok önemli. Hepimizin yüreğine huzur ve doygunluk verecek bazı seçimler alanı vardır. Burada buraya yönelmeniz gerekiyor artık. Orası kesin.
Sabırlı ve istikrarlı olduğunuz bir yolculuk olmalı. Aceleci olmayın. Koç burcu e, sonuç odaklı olabilir, sabırsız olabilir malum. Hep belirtiyorum, benim de Mars'ım Koç olduğu için en az sizin kadar Koç burcu sayılırım. Çünkü kendi gezegeninde konumlandığı için dışarıdan bir Koç burcu gibi algılanıyorum. Ve İmparator arketipim de çok güçlü karmik kod sisteminde. En az sizin kadar <laughs> Koç burcuyum. O yüzden burası e, sinir bozucu gelebilir ama e, yani içselleştirin bu ilerleyiş biçimini. E, sabırlı ol, istikrarlı ol, kararlı ol. Sabrın ve istikrarın sayesinde kalbindeki bütün arzulara kavuşabilirsin. Aceleci olma bu yolculukta. İnşa ile ilgileniyor olacaksın. Dengede kalman gereken bir dönem olacak. Dengeli e, kararlar, seçimler, eylemler döngüsündesin. E, hayrına hizmet etmeyen ne varsa geride bırak. Sağlıklı kaynaklarını bir potada topla ve sağlıklı kaynaklarını sabırla, istikrarla ve denge içerisinde yönet. E şimdi burada titreşim oldukça yükseldi. Adım adım, adım adım nihayetinde bir düze çıkış demişken bolluk bereket alanına doğru geldik burada, değil mi? İşte tarottaki en büyük bolluk bereket kartlarından biri var burada. Şimdi az önce sana ne mutlu hissettirirdi, yüreğine doygun hissettiren nedir diye bir şeylerden bahsettik ya. Burada artık elzem oldu. Yürekte huzur, yürekte dinginlik, yürekte keyif, yürekte aşk var orada. Has yetenekler alanın nedir? Oraya odaklanacaksın. Hepimizin bir has yetenekler alanı var, değil mi? Hepimizin doygunluk hissederek ürettiği, yarattığı, inşa ettiği alanlar birbirinden farklıdır. E artık oraya yöneleceksin. Bolluk, bereket, bolluk, bereket. Tekrar sabırlı olacaksın. Dişil enerji burası. Her kim olursan ol, dişil enerjiyle hareket ettiğin zaman sonuç odaklı değilsin burada. Çünkü bir annenin bebeğini karnında besleyip büyütüşü gibi besleyip büyüteceksin yeteneklerini. Ondan sonra bir bebek doğduğunda da onunla nasıl ilgilenir anne, değil mi? Ee, yani ayaklarının üstünde durana kadar, konuşmaya başlayana kadar, yürüyene kadar manen, fiziksel olarak, duygusal olarak, zihinsel olarak besleyecektir evladını. Metaforla konuşuyoruz burada. Sen de yeteneklerini böyle besleyeceksin. Tavşan görüyoruz burada. Toprak elementi, bolluk, bereket, üretkenlik, yaratıcılık, doğurganlık. Ama bu sayede ondan sonra çok hızlı lehine gelişmeleri anlatır. Eh, çok güzel, harika. Peki aynı zamanda E, manevi güç de görüyoruz burada. İlla manevi alanda e, endam edeceksiniz anlamına gelmez. Burası yaratıcılık, sanat, zanaati de içerir. Ama aynı zamanda benim burada gördüğüm, daha güçlü bir şekilde gördüğüm, e, manevi olarak daha huzurlu olduğun, daha e, dingin olduğun, daha dengeli olduğun bir alana doğru ilerliyorsun burada. Yani yaşamında artık bir şeyler derleniyor, toplanıyor. Senin içindeki bütünlük, senin içindeki bolluk, bereket, senin içindeki istikrar seni manevi anlamda daha dengeli, daha proaktif, daha ılımlı, daha çözümcül bir hale getiriyor burada. Ama aramızda e, manevi gücüyle, yani insan psişesini, insan güdülerini algılayan, e, dayanışmacı, özverili, empat, psişik, sağduyulu bir varoluşla bir hizmeti olan, bu anlamda hitabeti güçlü bir şekilde açığa çıkacak, yeteneklerini geliştirecek olanlar varsa onları da destekler bu açılım. Çünkü şahsi bir açılım değil bu, karşılıklı sohbet edemiyoruz. E, altını bir çizelim, alternatifleri değerlendirmiş olalım, dile getirmiş olalım. Şimdi artık kalbinin götürdüğü yere doğru gidiyorsun, orası kesin. Tekrar senin yüreğine doygun hissettiren nedir? Şimdi burası böyle bir romantik bir eylem biçimi gibi görünse de seni ulaşacağın yere ulaştıracak en doğru, en güvenilir ve en hızlı taşıt burasıdır. Birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil, yüreğine göre hareket ediyorsun burada. Kesinlikle yürekten seçimler yapma zamanı ve kalbinin bilgeliğini takip etme zamanı. Ayrıca burada da bir e, nedir adı? Taptaze bir başlangıç yaptığını görüyoruz. Taptaze, pırıl pırıl, sıfırdan ve girişte, daha girişte başladığımız e, bilgi akışı, size anlattığım, anlattıklarım burada işte tekrarlandı. Kesinlikle bir şeyleri kesip atmanız gereken bir döngüdesiniz burada. Kılıcı gördüğünüz zaman temizlik vardır. Temizlik. İnsan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, alışkanlık, bağımlılık, yolu, yolculuğu gölgeleyecek her ne varsa güzelce bir temizleyeceksiniz. Kristal bir görüş, steril bir zihin. Ondan sonrası açıklıktır, büyümedir, refahtır, bolluk, berekettir. Burada anlattığım her şey burada da artık zaten iyice altı kalın kalemlerle çizilmiş oldu. Stabil bir e, yapı inşa edeceksiniz. Hem siz stabil bir varoluşu deneyimliyor olacaksınız burada, bir ağaç gibi köklü, e, sarsılmaz, savrulmaz bir stabillik alanındasın burada. Aynı zamanda burada da artık yani bir şeyleri aşarak yeni keşifler alanına açılıyorsun burada. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki.
Bir şeyleri aşarak, bir şeyleri geride bırakarak yeni keşifler alanına açılıyorsun burada. Tebrik ediyorum sahipleri her kimlerse. Mükemmel bir kariyer yolculuğu var burada. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımınıza geçelim.